Merhabalar, bugün oyun öneriyorum part 1. Oyunun adı Home Design. Oyunları anlatayım. Oyunun konusu hazır ev bulup düzenleyebiliyoruz. Ayrıca kendimiz de ev yapabiliyoruz. Bu da benim kendi yaptığım bir ev. Oyuna girdiğimizde oyunda sağda ve solda kontrol tuşları var. Oyuna girdiğimizde sol taraftaki şeyleri söylüyorum. Testürler, duvar kağıtları, boyama falan. Nesnelerde ev aldığınızda içine koyabileceğiniz dekorlar veya mobilyalar. Mimar da evin dış mimarisini anlatıyor. Kapı olsun, pencere olsun öyle. Kırmızı daire içine aldığım yer. Oraya tıklayınca burada hazır evleri bulabileceğiniz yerler. Burada gördüğünüz artı tuşuna tıklıyoruz. Buradan komple hazır ev almadan kendi dünyanızı oluşturabileceğiniz yeni projeniz var. Buradan projenin isminizi koyabiliyorsunuz. Diyelim ki isim koydunuz, tamam tuşuna tıklayın. Böyle bir yere giriyoruz. Tabi bu 3D hali. Sağ taraftaki 3D tuşuna tıkladığımızda bu 2D oluyor. Buradan bomboş kendinize ev yapabileceğiniz bir dünyaya gidiyorsunuz. Gördüğünüz kırmızı çizgiler dünya sınırı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sol taraftaki yukarıda açık olmayan 3 tuş açık. Sağdaki ziyaret tuşuna tıklarsak gözden yani yakın moda giriyor. Şimdi de yakınlaştırma modunun yerinde uzaklaştırma modu. Buna tıklayınca da az önceki gibi uzaklaşıyor. Şu an bu uzaklaşmış hali. Uzaklaşmış halinde çalışan tuşlar. Bu tuşlar ise yakınlaştırma modunda gözükmeyen yukarıdaki 3 tuş. Bu tuşlar duvar, oda ve arazi. Daha fazla bilgi için uygulamayı yüklemek isterseniz App Store'dan ve Play Store'dan rahatça yükleyebilirsiniz. Bu video bu kadardı ama videoyu bitirmeden önce size iki tane fotoğraf göstereceğim. Belki ilham olur diye. Bu normal hazır bulunan bir evin salonu. Bu da benim kendi yaptığım bir evin salonu. Bugünlük bu kadardı. Part 2 için takipte kalın.